Selam arkadaşlar. Bugün KARA'YI GÖRMEK İÇİN KLİNİĞE geldim. Tabii ki kafeste tutuyorlar zorunlu olarak. Biraz moral olsun yavruma diye aldım. Şöyle ırmak kenarına getirdim yürüyüşe. Hali yok, enerjisi yok derken sokak canları etrafımızı aldı. Demin sayıları çok daha fazlaydı bakın. Onlar da zararsız. Bakın her yerde sokak köpekleri var burada. Burası ırmak boyunca güzel bir park, Manavgat Irmağı. Yavrum korkma, çarpma sen ona. Bir olay oldu. Çocuğun biri geldi, köpeğin canını yaktı. Sonra da korktu, ağlayarak gidiyor. Oysa bizim etrafımızda demin 7 taneydiler. Hiçbir şey yapmadılar. Neyse ben size Kara'nın durumunu anlatayım arkadaşlar. Kara maalesef böbrek tedavisine yanıt vermedi. Bir haftadır klinikte her türlü tedavi uygulandı böbreğiyle ilgili fakat değerlerde bir düşme yok. Şimdi en kısa zamanda o görüşmeler yapılıyor. En kısa zamanda Antalya'daki hayvan hastanesine götürülecek Kara. Ve orada kalbiyle ilgili tetkikler yapılacak. Bazı kalp rahatsızlıkları böbrekte de problem yaratabiliyormuş. Antalya'daki doktorumuzla da görüştük. Murat'la ilgileniyor. Şimdi Antalya'da iki büyük hayvan hastanesi var. Hangisi daha kapsamlıysa, hangisi daha donanımlıysa Kara'yı oraya göndereceğiz. Bakın ne kadar zayıflamış. Bakın tasması neredeyse üzerinden düşecek. O kadar üzgünüm ki anlatamam. Zaten ilk gördüğüm an gözyaşlarımı tutamadım. Dualarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Böyle araya bayram girdi, bayağı bir var.
Bakın bunlar da sokak canları. Her birerine bakınca içim titriyor. O kadar üzülüyorum hallerine. Kara da onlardan biriydi zaten bize gelmeden evvel. Kara etrafı seyrediyor. Bayağı da kalabalık bir yerdeyiz. Aşağıya inmek istiyor ama aşağısı pek inilecek bir yer değil. Eğimli bir şekilde ırmağa doğru uzanan bir yer. Şu üzerinde bulunduğumuz yer yürüme yolları beton. Fakat aşağısı toprak. Kayma riski var. Irmağa düşebiliriz. O yüzden burada duracağız. Şimdi ben biraz daha Kara'yı buralarda dinlendireyim. Kafeste kapalıydı.
Biraz ileride de bir belediyenin köpekler için mama ve su platformunu gördüm. Çok mutlu oldum. Tıka basa mama dolu. Bu canların doyduğundan emin olunca içim rahat etti. Evden öyle bir aceleyle çıktım ki her zaman çantama mama koyardım. Mama tedariki yapmadan çıkıverdim. Çünkü dolmuşla geldim köy minibüsüyle, kaçırmak istemedim. Üzülmüştüm mama getirmedim diye. Veterinerde de aklıma gelmedi çantama bir paket mama atmak. Çünkü gerçekten aklım başımda değil, çok üzgünüm. Fakat belediyenin mama platformunu öyle tıka basa mama ve taze su dolu görünce içim rahatladı. Şimdi size orayı da göstermek istiyorum. Hadi Kara. Hadi bebeğim gel. Gel anne. Gel Kara. Gel anne. Hadi Karacığım.
Evet, ben 3-4 kere aradım bana. Ya ben gece çalışını biliyorum ama sabah 9'da geldi eve, ben uyudum biraz dedi. Akşama doğru konuşalım dedi. Sinir'e ulaşmaya çalışıyorum.
Bakın buraya böyle bir besleme noktası yapmışlar Manavgat Belediyesi. Biraz ters ışıkta ama görünüyor. Bakın bayağı da mama dolu. Ve şurada su var. Yani aç kalmıyorlar. Bakın bir tane daha sokak canı orada uyuyor. Hemen yakınında bir çift ırmak manzarası seyrediyor. Ne kadar sakinler.
Buraya gelmek Kara'ya da bana da iyi geldi. Az önce gözyaşları içerisindeydim. Ayrıca skuterli güvenlik görevlileri dolaşıyor. Demin sokak köpekleri etrafımızı sarınca hemen koştular, ilgilendiler. Dedim biz korkmuyoruz. Öyle işte dostlar. Böyle güzel bir yer. Kara burada mutlu oldu. Biraz daha gezdireyim. Dönmek zorundayım çünkü geldiğim minibüsün dönüş saatini kaçırırsam geç saatlere kadar burada kalırım. Eşim merak eder. Kara. Kara. Şöyle sakin bir yer bulduk. Burası hem serin hem de sakin bir yer. Demin birileri oturuyordu şu betonda. Gitmişler. Karayla biraz daha zaman geçirelim burada. Şöyle arkamızda çok şık kafeler var. Sıra sıra. Fakat ben Kara'nın gezinmesini istediğim için gidip orada oturmayı tercih etmiyorum. Bütün gün, bütün gece kafeste kalıyor klinikte. Gezdiriyorlarmış. Yine şurada sokak canları. Evet arkadaşlar. İşte durumumuz böyle. Kara'nın tanısı konsun. İyi olacağını düşünüyorum. Olumsuz düşünmek istemiyorum. Şu Antalya'ya gönderme işini başarabilirsek zaman harcamadan tedavisine başlanacaktır. Dualarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.